Evet dostlar, şimdi bir e, yolculuk daha geldi. Merhaba. Siz miydiniz?
Martı TAG mı?
Evet.
doksan yedi sıfır dokuz.
Hemen giriyorum.
Poşeti böyle koysam
Tabii tabii siz bırakın, ben onu hallederim. Yardımcı olayım mı?
takarım.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Klipsi takarsanız daha sağlıklı olur sizin için. Tabii buyurun. Rahatsınız. Şöyle bırakayım ben sizi. Reels yapacağım da paylaşsam olur mu size?
Olur, ne demem gerekiyor?
Yok bir şey değil, ben zaten çektim süreci.
Ha, tamam.
Öyle bir yolculuk nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye.
Yani yolculuk gayet güzeldi. Martı TAG kullanmayı seviyorum. Umarım yasallaşır. Çünkü Martı TAG kullanmayı seviyorum. Yani tek tıkladığımda etrafımdaki araçlar beni alıp götürebiliyor istediğim yere. Ve bunu kullanmaktan da hoşlanıyorum. Umarım yasallaşır.
O zaman yetkili merciler bu videoyu <laughs> izlesin diyelim, ne diyelim.
Lütfen.
<laughs> Tamamdır.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim, çok sağ olun.